Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Doğal reçetelere devam ediyoruz. Yaprak bitleri, insektisit etkili reçeteler. Neydi bu reçeteler? Böcekler ve böcek yumurta ve larvalarına karşı kullanılan önemli spreyler. İlaçlama yöntemleri ve dönemleri, püskürtme ve püskürtmenin zamanı, ilave ek reçeteler, örneğin sıvı kükürt ilavesi, mantari ve benzeri hastalıklara etkisinin artırılması, yağ ve Arap sabununun etkisi ve ilavesi, afitler, beyaz sinek ve tırtıllara karşı daha çok etkisinin görülmesi gibi önemli kıstasları da anlatmaya çalışacağız. Evinizde çok rahatlıkla yapabileceğiniz, malzemeleri temin edebileceğiniz bir reçete. Gördüğünüz gibi sarımsağı eziyoruz. İki gün, iki buçuk gün yağda bekletiyoruz ve hemen akabinde e, süzerek de olur, doğrudan da koyabilirsiniz. Çünkü fermentasyon süreci devam ettiği müddetçe üç dört gün, hatta bekletebilirseniz on gün çok faydalı olur. iki gün beklettiğimiz sarımsak ve yağı kırmızı acı biberle, bir yemek kaşığı acı biberle birlikte karıştırıyoruz. Ve iki gün daha bekliyoruz. Bu iki gün zarfında kullanabilirsiniz. Fermentasyon süreci başlamıştır ama on gün bekletirseniz fermentasyonu daha iyi sağlanmış olur. Daha iyi özüt elde edersiniz. Bu tür reçetelerde on gün süre aşımından sonra artık e, ilaç yerine gübre konumuna dönüşebilir. Bu nedenle fazla da arayı uzatmamak lazım. Evet, iki gün yağda bekledi. E, iki günde diğer karışımları ilave ederek bekleyecek. Dördüncü günün sonunda reçeteyi tamamen süzüp kullanabiliriz. Nasıl kullanıyoruz ona değinmek istiyorum. Elde ettiğimiz bir litre özütü kesinlikle doğrudan kullanmıyoruz. Bu özütü dört litre su ilave ederek kullanıyoruz. Yani seyreltmiş oluyoruz. Dostlar, bu reçeteyi evinizdeki, balkonunuzdaki, saksı ve teraslarınızdaki bitkilere kullandığınız gibi Bahçe, bağ, bahçe sebzelerinde, meyvelerinde de kullanabilirsiniz. Gelelim ilaçlarımızın kullanma dönemleri ve aşamalarına. Dostlar, çiçeklenme dönemi tozlaşma dönemidir. Bu dönemde döllenme zamanı olduğu için ister doğal ilaç olsun, isterse kimyasal ilaç olsun, bu dönemde doğrudan ilaç kesinlikle püskürtülmez. Yaprak bitleri ve önemli bir kısmı gözle görülemeyecek kadar minik ve küçüktür. Sokucu ve emici böceklerdir. Sarı, yeşil, siyah, kırmızı, beyazımsı, esmer, boz renkli olabilirler. Yaprakların tazeleriyle taze filizlerini emerek beslenirler. Bu nedenle bitkinin kurumasına, yaprakların buruşmasına neden olurlar. Bitkide büyüme, gelişme ve benzeri olayları durdururlar. Sıcak ortamda çok hızlı üreme yapar ve çoğalırlar. Böcek larva ve yumurtaları kitinle kaplı olduğu için ilaç da tesir etmez. Bu nedenle kış sezonunda özellikle büyük bağ ve bahçelerde bahar dönemi gelmeden böcekler kitin ve larvalarından, yumurtalarından çıkmadan bordo bulamacı ve gülleci bulamacını yapmalıyız. Bu iki faktörün elementlerini aldığınız müddetçe bahçenizde kendiniz de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Videolarını açıkladım ve gösterdim. Faydalarıyla birlikte değerlendirebilirsiniz. İster doğal ilaç olsun, ister kimyasal ilaç, böcekler hemen adapte olup e, üreme ve çoğalmalarına devam ediyorlar. Bu nedenle doğal ilaç kullanıcılar özellikle bir kullandığınızı bir sonraki doğal ilaçla değiştirmeniz lazım. En azından bir yaz dönemi üç dört değişik doğal ilaç denemenizde fayda vardır. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol ve bereketli günler dileğiyle.